İstanbul'da kar yağışı yerini don ve buzlanmaya bıraktı.
İstanbul'da gece geç saatlerde sıcaklık değerleri bir hayli düştü. Tabii bununla beraber don etkisi oluştu. Yollarda da kazalar kaçınılmaz oldu.
Arnavutköy ilçesinde üç farklı kaza meydana geldi. Sultan Çiftliği istikametine giriş yönünde bir sürücü buzlanma nedeniyle direksiyon hakimiyetini kaybetti. Takla atan araçtaki sürücü yaşamını yitirdi. İki kişi de yaralandı. Diğer kazada bir kişi aracın camındaki karı silerken canından oluyordu. Aniden hareket eden aracı durdurmak için hamle yaptı. Bu sırada dengesini kaybederek düşünce aracın altında kaldı. Araçla sürüklenen kişi kendini yana atarak kurtardı. Vitesin boşta kaldığı anlaşılan araçsa güçlükle durabildi. Bu sürücü ise buz tutan yolda ilerleyemeyince direksiyonu bıraktı, otomobilini arkadan itmeye başladı. Ancak araç bu kez durmayınca sürücü duvarla otomobilin arasında sıkıştı. Sürücü kendi imkanlarıyla sıkıştığı yerden çıktı. Buzlu yollarda ilerlemek araçlar kadar yayalara da zorluk yaşattı. Kaldırımların buzla kaplanması nedeniyle bazı yayalar tehlikeye rağmen yola indi. Kar yağışı barajlardaki su seviyesini de artırdı. İSKİ'nin verilerine göre İstanbul'da baraj doluluk oranı son on günde yaklaşık on bir puan artış kaydetti. yüzde otuz virgül elli ikiye yükseldi. Peki İstanbul'da hafta boyunca hava nasıl olacak? Hava sıcaklığı bir süre daha düşük seyredecek. Sıfırın altında üç dereceye kadar inecek. Yine don olayı bekleniyor. Perşembeden itibaren ise hava sıcaklığının artacağı, cuma, cumartesi günleri on derecenin üstüne çıkacağı tahmin ediliyor.